Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Hızlandırılmış bir videoyla karşınızdayım. Biraz vakit konusunda sıkıntı yaşadığım bir gün oldu. Yine de boş geçmek istemedim. Kısa kısa görüşlerimi paylaşacağım sizlerle bazı karşılaşmalarla ilgili. Önce iki basketbol kombinimiz var. Onlara göz atalım. Ardından bir futbol kombinimiz var. Ona değiniriz. Darüşşafaka Galatasaray Nef. Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. İki takım da çok formda. Daçka bu sezon çıktığı on altı maçta on iki galibiyet dört mağlubiyet alırken Galatasaray Nef on altı maçta on bir kez kazandı, beş kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Ekranlarınıza yansıyan tablo sizleri yanıltabilir. Burada aslında puan durumunda Daçka zirvede değil şu anda ligde. Fenerbahçe Beko zirvedeki takım ve Anadolu Efes de ikinci sıradaki takım konumunda aslında. Galatasaray çok tempolu oynayan bir takım arkadaşlar. D-Bost oyundayken özellikle hücumda geçiş oyunlarını çok daha fazla kullanıyorlar. Melo Trimble çok formda ve bunları üçleyen üçüncü isim olan yanlarında Akın Purcell tabii ki bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyoruz ama takım için bir diğer önemli oyuncu o. Galatasaray'ın ben bu maçta tempolu basketbolunu Daçka'ya da kabullendireceğini düşünüyorum. En düşük baremden üst görüşüm mevcut. İkinci maçımız Obradoiro Bilbao Basket karşılaşması. Bilbao Basket'te ufak bir yapılanma oluyor yeniden diyebiliriz aslında. Takımda önemli oyuncular var. Ama Bilbao Basket bu sezon lige kötü başlamıştı. Yavaş yavaş toparlanıyorlar. İşte düşme hattından kurtuldular son haftalarda aldıkları galibiyetlerle ve işte biraz daha rahatlamaya çalışıyorlar. Obradoiro on dört maçta beş kez kazandı, dokuz kez kaybetti. Onlar da düşme hattına gerilemek istemiyor ki oradan kurtulacak bir Burgos var, Andorra var. Bu takımlar muhtemelen ilerleyen haftalarda düşme hattından kurtulacaktır ve Obradoiro biraz daha aşağı inip Fuenlabrada ile bu yarışın içerisinde olacaktır diye düşünüyorum ben. Onlar adına da çok kritik bir karşılaşma ama ben bu maç Bilbao Basket tarafındayım. yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki görüşüm mevcut. Andre Goudelock'la Bilbao Basket sekiz sayı fark yemez diyorum. İlk kombinimiz şu şekilde oluştu. Darüşşafaka Galatasaray Nef en düşük baremden üst. Obradoiro Bilbao Basket artı yedi buçuk maç sonucu iki. Frutti Extra Bursaspor Yukatel Merkez Efendi karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi on beşte başlayacak bu mücadele. Frutti Extra Bursaspor Seven Days Euro Cup'ta hafta arasında çok önemli bir karşılaşmada galibiyete yaklaşmışken Budućnost Podgorica'yı deplasmanda elinden kaçırdı. Karadağ ekibine seksen üç seksen iki mağlup oldu. Son saniyelerde yediği baskette son son periyodu kötü oynadığını söyleyelim temsilcimiz Frutti Extra Bursaspor'un. Ligin yeni takımı Yukatel Merkez Efendi ise peş peşe üç maç kazandı. Büyükçekmece deplasmanında, Daçka karşısında evinde ve Ala Petkim deplasmanında kazandılar. Önemli dış atıcıları var ama taktiksel anlamda bence zayıf bir takımlar. Burada dikkat çeken isim takımda Kalin Lucas.
Ve Richard Lomas tabii ki. Bir diğer önemli isim Nathan Sass Sestena ise yine bir diğer önemli oyuncu olarak takım rotasyonunda dikkat çekiyor. Ali Petkim karşısında maçın kırılma anlarında etkili performansı vardı. Ama dediğim gibi taktiksel anlamda sorunları olan bir takım. Burada Alimpijevic faktörü de çok net bir şekilde öne çıkacaktır Bursaspor lehine. Ben bu karşılaşmada Frutti Extra Bursa'nın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu birin oranı tatmin edici olmazsa en düşük handikaptan maç sonucu bire yönelebilirsiniz. Rahat bir galibiyet olacağını düşünüyorum açıkçası. Frutti Extra Bursa evinde çok farklı bir atmosferde oynuyor. Virtus Bologna Treviso karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Teodosic'li Belinelli'li Virtus Bologna İtalya Ligi'nde geçtiğimiz yılın şampiyonu, bu yılda hedefleri aynı ama öncelikli hedefleri tabii ki Seven Days Euro Cup zaferi ve yeniden Euroleague arenasında yıllar yıllar sonra boy gösterebilmek. Virtus Bologna bu sezon İtalya Ligi'nde çıktı, on dört maçın on birini kazandı, üç kez kaybetti. Treviso ise bu sezon şu andaki çıktı on üç maçta altı galibiyet alabildi, yedi kez kaybetti. Virtus Bologna maçlarının ilk periyotlarını biraz daha rölantide savunma anlamında geri planda oynuyor diyebiliriz. Bu karşılaşmada da ilk yarı seksen iki buçuk bareminin aşılacağını ben düşünüyorum. İlk yarıda Bologna biraz daha düşük viteste oynar özellikle savunma tarafında işin ve Treviso da sayı bulabilir ama ikinci yarıda savunmalar sertleşir. Treviso ikinci yarıda üretmekte zorlanır. Bu yüzden maç sonucu değil de ilk yarı üste yönelmeyi doğru buldum. Frutti Extra Bursa Yukatel Merkez Efendi maç sonucu bir. Virtus Bologna Treviso ilk yarı seksen iki buçuk üst dedik. Şimdi gelelim futbol kombinemize. Adana Demirspor Kayserispor karşılaşması. Türkiye saatiyle on üç otuzda başlayacak erken maçlardan birisi. Adana Demirspor'da bu karşılaşmada Balotelli oynayabilecek. Bir kere bunu belirtelim. Kayseri'de işte yine Mensah yok, Thiam yok. Milli takımda Afrika Kupası'nda Mehmet Thiam, Fenerbahçe'den Kayseri'ye gelen ve bu sezonda ligde gol artı asist anlamında en çok katkı veren oyuncuydu. Onun yokluğunda Kayseri üretkenlik konusunda bakalım sıkıntı yaşayacak mı? Ben bu maçta Adana Demir kar-, tarafındayım. Fenerbahçe galibiyetini süslemek adına maçı kazanmaları gerek. bir altmış üçten maç sonucu bir de gayet tatlı görünüyor. Karagümrük Çaykur Rizespor karşılaşması. Türkiye saatiyle on altı sıfırda başlayacak bu mücadele. Çaykur Rizespor'da Gökhan Gönül kırmızı kart cezalısı. Beşiktaş karşısında kırmızı kart görmüştü bildiğiniz üzere. Karagümrük'te Ahmet Musa milli takımda Caner sarı kart cezalısı. Ben bu maçta tempolu bir maç bekliyorum. Tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Karagümrük zaten öyle çok kapanan bir takım değil. iki buçuk üst bir altmış altıdan denenebilir görünüyor. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadar da N B A maçları ile ilgili detaylı videolar paylaşmaya çalışacağım tabii ki yine bu gece olsun, önümüzdeki gece olsun. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.